Şimdi gidiyorsun. Git ve sakın bilme. Her gün yeni bir sen doğuracak yokluğun. Şimdi gidiyorsun. Git ve sakın dönme. Ve zaten dönemezsin sen. Dönmemelisin. Dönersen, dönersen yalnızlığımı öldüreceğim çünkü ben. Yaşamın kıyısında, bitkisel bir hayatta bir umut saklıyorum şehrin kuytusunda. Seninle hiçbir zaman aynı kapıdan, aynı eve girememe gerçekliğini anımsıyorum sık sık. Adın her an, her adımda, her fırsatta, her köşe başında ve her sokakta zehirli bir hançer gibi saplanıyor gözlerime. Bu şehir, bu çılgıncasına sevdiğim bu şehir, bu yeşil, bu sokaklar, bu umut vadeden gökyüzü, dokunsan, dokunmasan solacak bir kardelen bir ömrüm, ruhumun dehlizlerine sinmiş bir karanlık, bir umutsuz, bir sahipsiz yarın. Haykırsam, haykırmasam, sen bana sağırsan, bir hiçsem ben sana, aynı şehirde, aynı gökyüzü altında göremiyorsak aynı güneşi, birimiz yaşıyorsa, ölemiyorsa birimiz ve suçlusu yoksa bunun, şimdi gidiyorsun, git, uğurlar olsun, uğurlar olsun.